Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai'de Elif'in ölmesiyle Azize bundan sonra ne yapacak? Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup bildirim butonunu açmayı ve videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle Hercai dizisinden ilk siz haber alırsınız. Hercai dizisinde Elif şoku yaşandı. Azize'nin en kıymetli torunu Elif'in ölmesiyle Azize artık içinden çıkılmaz bir intikamın içerisine girecek. En sevdiği torununun ölümüne sebep olanlardan acımasızca intikam almak için çalışacak. Azize ilk intikamını Azat'tan almak için plan kuracak. Çünkü Azat Elif'in ölümüne sebep oldu der ve Azat'ı öldürmek için plan yapar. Azize adamı Mahmut'a talimat verir ve Azat'ı takibe alır. Azat'ın en savunmasız zamanında Mahmut ve adamları Azat'ın arabasını tarayacaklar. Azat yaralanacak. Ancak merak etmeyin, Azat ölmeyecek. Azat'ın başına gelenleri duyan Cihan deliye dönecek. Azize'den hesap sormak için gidecek. Ancak Azize'nin adamları tedbirli davranacak ve Cihan'ı yakalayacaklar. Nasuh ise oğlu Cihan'ın Azize'nin elinde olduğunu öğrenecek ve Azize'ye gidecek. Ancak Nasuh Azize'nin yanında bir şeyi öğrenecek. Azize'nin geçmişte Ayşe olduğunu öğrenecek ve Nasuh Azize'nin gerçek kimliğini öğrenince Azize'nin gerçek intikamını da böylelikle öğrenmiş olacak. Sizler de Hercai dizisini seviyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz.